Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yani direkt girer girmez bu şekilde Grey mesajıyla karşılaştım. Hemen direkt videoyu başlatmak istedim. Şimdi doğum günü malzemeleri çiftliğinde varmış ve kullanacak zamanı yokmuş. Benden alır mısın demiş. Daha sonrasında da artık Haziran ayı ile birlikte çiftlikte doğum günü başlamış. Harika etkinlikler, ödüller ve işte katalog etkinlikleri başlamış. Şimdi bugün sizlerle beraber tabii ki de onlara bakacağız. Şimdi öncelikle hemen şu Grey'in hesabına giriyoruz. Şimdi Grey'in çiftliğinde belli başlı yerlerde kutular olacak. Ben bunu Shorts hesabımda da paylaşacağım zaten en kısa sürede. Mesela birincisi buradaymış. Hemen ilkine tıklıyoruz. Ya bu dekorasyon ya da makine, mutlaka bakacağım. Şimdi öncelikle bu alana bakmak istiyorum. Burada ucuz ürünler olduğu için hemen bunları topladık. Yani birazcık ani ve hızlı bir videoya başlamış olduk. Çünkü dolu dolu bir hafta. Hem sakin tavşan derbisi var hem de işte bu tarz ürünler var. Bakalım şimdi bakıyorum. Evet işte teker teker var. Herhalde 10 tane mi artık 15 tane mi bilmiyorum. Bayağı değişmeler olmuş. Zaten dün güncelleme gelmişti. Hemen bu alana bakmak istiyorum. Şimdi burada bir retro parti istek listesi başlamış. Burada koleksiyonumuz 21 gün sürecek ve eğer sonuna kadar ulaşırsak 100 adet elmas alacakmışız. Ama şimdi mesela bu tarzlar hemen bakıyorum. Yani mutlaka ve mutlaka Farm Pass'te alınacaklar vardır diye düşünüyorum. Öyle olursa da hepsini bitiremeyebiliriz. Şimdi etkinlik kataloğu falan diyor. Şu anda var diyor. Bilmiyorum. Evet mesela bu Farm Pass'ten alınıyormuş. O yüzden benim Farm Pass'im olmadığı için bunların hepsini tamamlayamayacağım. Ama eğer hani almak istiyorsanız ki Farm Pass her ay alınması gereken bir şey. Bence bu ay değerlendirilebilir yani. Çünkü sonunda hem 100 elmas var hem de dekorasyonlar çok güzel. Çok güzel değerlendirilebilir. Şimdi yavaş yavaş tıklıyorum bu arada. Şimdi 13 doğum günü diyor. Burada da zaten daha öncesinde bende bu tarz dekorasyonlar olduğu için bunlar tamamlanmış. Bir tane de sebze pastasını az önce Greg'den aldık zaten. Şu anda benim bayağı 5 tanesi falan tamamlanmış. 25 adet anahtarımı da alıyorum. Altın anahtarımı. Bunları aldım. Sonunda retro kadın korkuluk verecekmiş bizlere. Hemen bakıyorum bunlardan. Evet, hediye takviminden verecekmiş. O yüzden mutlaka hediye takviminden almayı unutmayın. Hatta ve hatta şu anda gördüğünüz yaş günü pastası normalde Dekorasyonlar alanında 25 elmas diye biliyorum. Bakın yanlış olmasın. Hemen sizlerle beraber bakalım. İlk önce şunu diyor. Yani ben mutlaka bir dekorasyon yaparım. Boyutuna bakmak için şu anda aldım. Şundan da bir kırmızı şey çıktı. Yani bu şekildeymiş. Şimdilik tabii ki de kaldırıyorum. Ben bu alanı güzel bir böyle doğum günü dekorasyonu yapacağım. Şimdi bu alana baktım. 2 adet koleksiyonumuz gelmiş. Zaten buradaki mesela korkuluğu aldıktan sonra hemen bakıyorum buraya işlenecek mi? Evet, işlenecek. Retro kadın korkuluk buraya da lazım. Yani bilmiyorum, hani sonuna kadar tamamlayamasak bile mutlaka işte altın anahtarı veya 10 adet elması alabileceğimizi düşünüyorum. Onun haricinde bunların da hepsi olacak. Çünkü hepsi Greg'in hediye takviminde gerçekleşecek. 14 günlük bir etkinlik. Yani muhtemelen Greg'de 14 tane de hediye olacak. Ama bunlar da mı Greg'de var bilmiyorum. Ben bunları farklı farklı etkinliklerde toplamıştım çünkü. Daha sonra yani hemen şu alana bakıyorum. Mutlaka evet. Bu alana bir adet hediye kutumuz gelmiş. Burada bir adet balon makinemiz var. Doğum günü makinesi. Şimdi doğum günü makinesini alacağız. Şimdilik ben hemen boş bir alana konumlandırmak istiyorum. Daha sonrasında elbet dekorasyonlarız. Bunu da şimdi buraya tıklıyorum. Ve burada da bir adet kataloğumuz var. Buradaki kataloglardan biz zaten koleksiyonlarda gerçekleşecek olan bunları alabileceğiz. Gördüğünüz üzere retro komodin, retro gitarcı, işte kadife ip. Yani çok güzel, ekstra olarak da bunları alacağız. Şimdi gitmesine 6 gün var. Bunları almamız lazım. Diğerlerinde gelmesine 6 gün var. Bu 6 güne kadar elimizdekilerin hepsini almamız lazım. Bunlar nasıl alınacak? Hemen şöyle bakıyorum. Buraya tekne gelmiş olması lazım. Evet, tekneden teker teker bunları doldurduğumuzda ve komple yolladığımızda 50 adet, teker teker doldurduğumuzda da 10'ar adet geliyor. Zaten yardım kısmında falan yapamayan arkadaşlarımızdan da mutlaka ve mutlaka böyle teklif eden, yardıma bas olan olacak. O yüzden bizler de ekstra olarak arkadaşlarımızdan da yapabiliriz. Şimdi bizden gitar balon istiyor. Hemen gitar balondan mutlaka dolduralım. Gitar balon bu şekilde. İlk önce benim yapmam gereken buradan bir pastırma toplamak. Şimdi şunları şöyle dün gece koymuştum ama herhalde internetin azizliğine uğramışım. Neyse, hepsini toplayalım. Daha sonrasında yemlerini veririz. Hemen şöyle eksik olanları da koydum. Yemleyebildiğimi de yemledim. Şimdi hemen bu alana geçelim ve buradan gitar balonumuzu dolduralım. 2 adet dolduruyorum. 10'ar dakika sonra olacak. Daha sonrasında ben bu tekneyi yolladığımda zaten teknenin gelmesine 3-4 saat olacağı için ben hemen bunları doldururum. Hatta öncesinden mutlaka ve mutlaka benim depo etmem gerekiyor. Şimdi mesela ekmeği depo etmem gerekiyor. Ekmek çok hızlı olduğu için Buğdayım bile bitmiş, şaka gibi. Ekmek çok hızlı olduğu için ilk önce ekmeği depo edeceğim. Sonrasında mısır ekmeğini depo edeceğim. Yani bunların hepsini öncesinden depo edersem en azından balon makinesinde üreteceklerimi rahatlıkla üretebilirim. Bakın bir sürü var. Yani hepsini depo etmem gerekiyor. Şimdi önce ekmeği koyalım hızlıca. Ekmek olana kadar daha sonrasında bu alandan da biberli mısırlarımızı koyuyoruz. Bakalım ekstra olarak başka bir mısır istiyor mu? Ona göre ikiye böleriz. Bakıyorum. Başka hiç böyle mısır isteyen yok. O yüzden biberli mısırı burada dolduruyorum. Şimdi benim burada önceliğim de burada mesela balıklı turta istiyor. Benim balığımın da olması lazım. Hemen bakıyorum. Evet. Yani balığım yoktu sanırım dünden hatırladığım kadarıyla. Burada değildi. Şimdi bir de şunları da koyalım hemen. Bakalım balığım evet hiç kalmamış mesela. Ama şu pastırmalı omletten koyabiliriz. Şimdilik bundan koyabiliriz. Daha sonrasında hemen şunları şöyle pamuklu kumaşı hazır edelim ki pamuklu kumaşla yapılan bir şey, rahatlatıcı yastık. 2 tane de hemen bundan hazır ediyorum. Ve bu alana geçiyorum. Vanilyalı dondurmayı hazır ediyorum. Hemen 4 tane de böyle koydum. Yani bunları öncesinden hızlı hızlı hazır edersek daha rahat balon makinesinde hızlı hızlı üretiriz. Şimdi bunları da hallettik. Bir tek balıklı kısım kaldı. Şimdi domates çorbamızı da koyalım ki o da olsun. 4 tane varmış şansıma. Hepsi birbirleriyle bağlantılı olduğu için yani çok çaba sarf etmemiz gereken bir haftaya, hatta aya girdik. Dolu dolu bir hafta. Hemen şuradan bakıyorum. Bu arada dün hatta kapak fotoğrafı olarak da koyacağım eğer görmeyeniz varsa. Bu alanda 15 adet yaban mersini ve 10 adet elmas verdi bizlere. Onları ücretsiz bir şekilde almayı unutmayın. Mesela 10 adet günlük ödülüm var ücretsiz. Hemen bunları topladım. Daha sonrasında şimdi çıkıyorum ve bu alandan bakıyorum. 10 tanesi hazır oldu. Ama bunları toplayabilmemiz için bayağı bir şeye ihtiyacımız var. O yüzden yani ya böyle elmas kullanıp sürekli şey yapmamız gerekecek ya da işte beklememiz gerekecek. Şimdi ben bunları doldurdum. Bir tane varmış. Geri kalan için de yardım isteyeceğim. Ya bir sürü yenilikler geldi bu arada. Hemen bu alandan mesela yaban mersini çalısı elde edebiliyorsunuz. 550 altın. Ekstra olarak da hatta sizinle beraber almak istemiştim. Midilli atımız da geldi. Midilli atımız da bu şekilde. Benim şu anda hediye çeklerim yetiyor. Sizleri bekledim aslında almak için. Dün alacaktım ama şey yapmak istemedim. Şimdi bir tane hemen sahiplenelim.
Almıyoruz, sahipleniyoruz mutlaka. Ama tüm evcil hayvanlarım dolu diyor. Bir tane daha almam lazım sanırım. Evet. Bu arada mesela 4 taneydi burada şey evleri. Ahır. Nerede? Bakamadım da bir. Heh. 5 tane olmuş ahırımız. Neyse o zaman ben bu alanı genişlettikten sonra tekrardan <laughs> alacağım. O yüzden şu anda hepsi dolu olduğu için alamadım. Ama mutlaka alacağım çünkü çok beğendim. Şimdi konudan konuya atlıyorum ama Sakin Tavşan derbimiz başladı. Günlük 5'er tane görev aldığımız için mutlaka benim hemen buradan 16 adet yumurta toplama görevini alıyorum. Günlük 5 adet görevlerimizi de hızlıca bitirelim ki. Ekstra olarak da bugün kamyon görevimiz var. 2 kat XP verecek bizlere. Onları da yapacağız sizlerle beraber. Aslında ben onu yapmak için girmiştim ama etkinlikler de başlayınca onları da göstermek istedim. Çünkü böyle hani bilmeyen arkadaşlarımız oluyor. Böyle fikir danışmak veya öğrenmek istedikleri oluyor. O yüzden bu şekilde ben de hem sizlere göstermek istedim. Hemen buradaki ikinci görevimizi de yapalım. En azından yapınca tüm gün boyunca kafam rahat oluyor. Derbiyle değil de diğer şeylerle ilgilenirim. Zaten günlük 5 tane görevimiz var demiştim. 2 tanesini sizlerle beraber tamamladım bile. Bu arada ekstra olarak burada şimdi göstereceğim. İnşaatçı Maggie durduğu için Doğum Günü Festivali adlı evlerimiz var. Hepsi hem de onar altına. Ama sonrasında daha önce hiç ev inşa etmediğim için bunları aldıktan sonra bazı arkadaşlarımız yenilenmiyor demişler. Ben de şu anda evimden memnun olduğum için değiştirmek istemedim. Ama diğer hesabımda yapabiliriz. Diğer çiftliğimde. Ekstra olarak Farm Pass de devam ediyor bu arada. Şimdi mesela aslında en son olarak biberli mısır üreti alabilirim. Çünkü zaten biberli mısır koymuştum. Şimdi iki tanesini tamamladım. Aslında kamyon teslimatımızı alabiliriz. Çünkü kamyon teslimatında bugün dediğim gibi iki katı XP veriyor. Ben de ekstra olarak hemen buradan XP etkinleştiriyorum ve altından 2 elmas karşılığında etkinleştiriyorum. Hemen sizlerle beraber bunları da yapalım hızlıca. Hem görevim tamamlansın hem de farm pass'im tamamlansın. Şurada hızlıca yapıyorum. Şimdi bir tane kamyon görevim de tamamlandığı için ekstra olarak buradan da tekrardan alalım ki kamyon görevimizde hem bitirmiş olalım hem de derbiye katkısı olsun. Yani kolay görevler, yapılmayacak şeyler değil. Özellikle derbiye bayağı kolay şeyler gelmiş. Bu arada buradaki teklifler alanı da değişti. Yani bayağı büyüyor. Normalde minik bir şekilde geliyordu. Bayağı bir değişimler var. Mesela buraya koyduğumuz işte mesela hangisinden koyalım? Bundan 6 tane koyalım. Diyelim veriyorum böyle reklam. Buraya tıkladığımda 2 elmas karşılığında tekrardan geri alabiliyorum. Diyelim yanlış bir şey koydum. Bence gayet mantıklı ve güzel bir şey. Şimdi bundan da 3 tane yaptık. Hemen Şöyle tekrar sonuncusunu da bununla alıyorum. Çünkü çok iyi bir değerlendirme. Hem derbi görevimiz bitti hem de buradaki görevlerimizi bitiriyoruz. Bence XP'ler de güzel geldi. Pamuklu kumaşı az önce kullandım. Normalde 4 tane depo etmiştim. Ama şimdi şunu hemen şuraya kaldıralım. Şimdi buradaki görevimiz de bitti. Ya hepsi bitti ya da son bir tane kaldı. Bakacağız. Evet, hepsini bitirmişiz günlük görevlerimizin. O yüzden burayla yapabilecek bir şeyim yok. Şimdi hemen elimdekileri hızlıca bitireyim. XP'ler çok iyi. Ekstra olarak ben de zaten XP %30 varmış ama sorun değil. Sonuçta daha fazla verecek. Burada da normalde sushi'm vardı ama az önce buraya harcadığım için şey yapamıyorum. Bir arkadaşımız yardım etmiş. 2 tane kalmış. Kısa sürede biteceğine inanıyorum. Zaten daha olması gereken bir sürü balonum var. Onlar olana kadar da diğer arkadaşlarımız yardım ederler. Bayağı yollayacağız bugün. Bayağı biriktirdim çünkü ben de. Farm Pass'imiz de tamamlandı. Şimdi günlük değil de sezon hedeflerinde 20 kamyon siparişi tamamla vardı. Biz de 20 kamyonu zaten tamamladığımız için hızlıca bu da tamamlandı. Hemen buradan ödülümüzü de alalım. Başka alacak bir şey yok sanırım. Çünkü zaten sona doğru da yaklaştık bayağı. 322 puanımız kalmış. Hemen elimizden geldiğince ne kadar varsa bitirelim. Soya fasulyesi değil. Neydi bunun adı? Soya sosunun hepsini verdim az önce. Hemen buraya koyalım. 4 tanesini. Tamamdır. Şimdi bunları böyle hallettik. Komple boşalttık depomuzu. XP'ler de çok iyi. Şu an elimdekilerin hepsi birer taneyle bitti yani. Bu arada şeyimi de aldım. Taco mutfağımı da aldım. Geçen video göstermiştim gerçi. Bu alanı böyle yaptım. Bu alanda da şu anda bir tanesi oluyor mesela. Tekrardan koyacağım ama burada da mısır ekmeğim yokmuş. Mısır ekmeğini de hemen koyalım. Hızlıca. Hepsini yapacağız. Yani bayağı böyle şey oldu. Öncesinden hazırlansaydık. Gerçi hazırlandık ama şu anda oyunda olduğum için kısa sürede olanları koyuyorum. Soya fasulyesi de 20 dakikada oluyor. Bunları bu şekilde koyuyorum. En son çıkmadan da çok sürede olanları koyuyorum zaten. Ben gelene kadar da onlar da tamamlanmış oluyor. Mutlaka hem balon makinesi için hem de kamyon teslimatları için depo etmeyi unutmayın sizler de. Bayağı güncellenmiş yani.
Grey'in hesabında her gün hediyeleri toplamayı unutmayın. Burada işte Sakin Tavşan derbisi herkese geldi zaten. Sakin Tavşan derbinizi yapmayı unutmayın. Günlük görevlerinizi yapmayı unutmayın. Ekstra olarak Farm Pass'imiz de devam ediyor. Sezon hedeflerini ve günlük hedeflerinizi de yapmayı mutlaka unutmayın. Koleksiyonları da tamamlamamız gerekiyor zaten. Koleksiyonları da tamamladıkça, yani özellikle bu retro parti istek listesine de bayıldım. Bunlar da çok güzel. Hepsi dolu dolu bir haftaya başlamış olduk. Bayağı işimiz var yani. Bunun bir tanesi oldu. Şimdi diğeri için bekleyeceğim mecburen. Hem pastırma hem elma hem de bunlardan da depo etmem gerekiyor. Bunlardan daha var. Ama şansıma gitar balon için mısır ekmeğim yok. Hemen koydum. Bunlar da kısa süre sonra olacak. Hemen bir tanesini hatta şöyle koyalım. Bir tane daha oldu. İki tanesi içinde bekliyorum. XP'ler de güzel. Retro notamız da 50 tane verecek. O yüzden mutlaka teknelerinizi de yollamayı unutmayın. Yani mutlaka bunu da değerlendirmeyi unutmayın. Bu arada XP'ler falan çok iyi. Ben şimdi malzemelerimi tamamladıktan sonra tekrardan yapacağım. Özellikle bu 3000'li olanlar çok iyi değerlendirilebilir. Bayağı da XP'miz arttı. Videomuz da bu kadardı. Hem bilgilendirici bir video oldu. Gelen güncellemeleri gösterdim. Hem de sizlerle beraber kamyon etkinliğini yapmış olduk. İki görevi de, iki etkinliği de, hatta iki etkinlik değil bir sürü etkinliği de yapmayı unutmayın, ihmal etmeyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve öneriniz için de sizleri yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.